Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Ice Scream dört modlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dondurmacı Rod'umuz bu sefer de Barbie bebek olmuş ya. Sen neden Barbie bebek oldun Rod? Bakalım bu oyunda neler değişmiş arkadaşlar, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devam gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle bir play diyelim bakalım. Ee, easy modda, tamam, easy modda başlayabiliriz. Başlayabiliriz. Bakalım, heyecanlıyım ya, vallahi heyecanlıyım. Rod Barbie neden olmuş ya? E, fabrikanın her tarafı pembe olmuş arkadaşlar. Kendisi pembe elbise falan giymiş. Şimdi zaten açılınca sizler de göreceksiniz. E, her şeye bakacağız. Her şeyi detaylıca bakacağız. Fabrikanın içine falan gireceğiz. Rod'un arabasına bakacağız. Boris'e bakacağız. Bakalım neler e, bizlere e, farklı gelecek, merak ediyorum. Evet, şu anda oyunumuz başladı. Oo, arabaya falan baksanıza. Çok iyi değil mi? Vallahi çok iyi ha arabada. Ee, bak o Barbie yazıyor. Binaların her tarafı pembe olmuş. Hatta Rod'un heykeline bakın. O bile dondurma yerken pem, bak o da pembe dondurma yiyor. E, frambuazlı galiba. Frambuazlı dondurma falan yiyor. Arabayı bu arada çok beğendim. Arabanın desenleri çok güzel olmuş. Hatta arabanın üstünde Barbie bebek resmi var. Barbie bebek resmi var. Ee, hatta Rod'u merak ediyorum. Asıl merak ettiğim Rod. Bakalım Rod nasıl gözüküyor. Rod'cuk. Aha. Oy, bu da giy- giymiş pembeleri gene. Pembe beyaz. Lan. Lan bana ne oldu? Valla Jay. Ben, benim ismim Jay'di arkadaşlar, değil mi? Evet, Jay'di. Ee, bak ne güzel şarkılar söylüyor. Aa, Yunus balıkları. Yunus balıkları. O da güzel. O da güzel. Bir yüzünü göster bakalım Rod. Bir yüzünü gözünü görelim ya. Aa, diğer çocukları da bir görmek istiyorum. Onlar da değişiyor normalde. Ee, Michael, Jay, Charlie. Aa, Michael'a bakın. Aa, <laughs> Charlie'nin gözlükleri çok güzel. Aa, pardon, Charlie yok, Liz'in gözlükleri çok güzel. Oo, Charlie'nin gözleri de masmavi. Lan Rod, gözlerine ne yaptın? Makyaj mı yaptın? Gözlerine baksanıza Rod'un. Vay, neyse hadi geçelim, bir başlayalım şu oyuna ya. Heyecanlandım, heyecanlandım. Bir oynayalım bakalım. Rod bize neler yapacak? Biz de e, daha şeyleri göreceğiz. Boris'le e, Mini Rod'ları göreceğiz. Ben şurayı bir açayım. Ver bakayım bana şunu. Ver bakayım. Alamıyorum. E, aldım. Alamadım. Bir dakika, alamadım. Ver. Tamam. Şunu bir açalım hocam. Aç bakayım. Lan Mini Rod. Vallahi çok güzel olmuşsun ha. Çok beğendim seni. Arkadaşlar şuna baksanıza. O da pembiş pembiş böyle e, çiçekli elbisesini falan giymiş. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi e, şurada da şeyi görüyorsunuz. E, bunun ismi neydi? E, Charlie. Charlie gözlerin çok güzel lan. Vallahi mavisi maviş. Güzelsin. Hatta anam bir dakika. Rod geldi. Rodi. Rodi beni bırak. Aa, burası açılmıyor değil mi? Allah, ayva yedik. Rod. Seninle anlaşabiliriz dostum. Seninle anlaşabiliriz. Bana para, sana bir milyon vereyim. Allah, ben kaçar. Ben kaçar. Merak etme, geleceğim. Ee, Michael ve Liz'cim geleceğim, merak etme. Şu kapıyı açalım.
Şu kapıyı da açalım. Hemen kalk. Oo, buraya bir bakayım. Arkamdan geliyor mu? Yok, gelmiyor. Tamam. Tuvalet renklerine falan baksanıza, desenlerine. Çok tatlı olmuş. Şurayı da bir açalım. Şu mini rod'a bir göz atalım bakalım. Ee, hem de Boris'e de atalım. Burada bir tane mini rod vardı. Ee, o da farklı bir renkteydi. Hem ona... Oy, Boris'e bakın. Böyle şey gibi olmuş. Birazcık pembelerin kralı gibi duruyor. Lan Boris. Şöyle bir yakından bakayım. Gözlüklerin şekil ha. Vallahi şekil. Yandan bakayım. Giydiğin şeyi de... Allah belanı vermeyi. Sen nereden geldin ya? Oha, hiç sesini bile duymadık arkadaşlar. Vallahi yakaladı bizi. Helal olsun lan sana Rod. Helal olsun. İki hakkımız kaldı. Daha bakmamız gereken çok yer var. Boris'e adam akıllı bir bakıyordum daha. Bakamamıştım. Neyse, buraya da geçelim. Neyse, çocuklara da bakarız şimdi. Çocuklara da bakarız. Sıkıntı yok. Ee, ver şuradaki tablodaki bana anahtarı bakayım. Ver bakayım. Şunu bir alayım. Şunu bir alayım. Tamam. Şuradan bir açalım. Bu anahtarı buraya kim bırakmış acaba? Aa, mini rod dur şimdi. Ben şuradaki her tarafı bir açmak istiyorum. Öncelikle şu her tarafı bir açalım. Bize bir engel kalmasın. Burayı aç. Tamam, şurayı da bir açalım. Aç burayı da. Tamam, şurayı da açacağım şimdi. Aç burayı da. Tamam, herhangi bir sıkıntımız kalmadı şimdi. Şimdi Boris'e bir daha bir daha bakmak istiyorum. Boris gerçekten şekilsin ha. Vallahi şekilsin. Buranın desenleri falan gördüğünüz gibi böyle e, küçük kedi kedi e, tatlı tatlış kedilerle yapılmış. Aa, burası da değişik. Burası değişik. Aa, burada bir mini rod daha var. O zaman dur bakalım. Şuradan bir tornavidayı falan bulmaya çalışalım. Dondurmanın biri burada. Aa, burada değişen ne var diye bakıyorum. Burada da aynı şekilde kedicikler var. Tatlış kedicikler. Aa, aha tamam, şeyi bulduk. Bunu bir alalım. Bunu bir alalım. Tornavida bize lazım. Tornavida bize lazım. Buraya bakayım. Burada herhangi bir değişiklik yok. Tamam. Buralar aynı zaten. Buralar aynı. Aşağı inip şu arabaya bakmak istiyorum. Oo, burası da e, az önce gördüğümüz gibi oyun başlarken Yunus balıklarıyla e, yapılmış, çevrilmiş. Şu arabanın olduğu yere bir gidelim bakalım. Lan Rod! Arabayı mı tamir ediyor? Aa, aa, orada duruyor. Vallahi orada duruyor. Dur, beni görmesin, beni görmesin. Gördü, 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 gördü. Rod! Anlaşabiliriz dostum. Anlaşabiliriz. Gel gel. Sana fake atacağım. Bombam yok. Keşke bombam olsaydı. Seni var ya mahvederdim. Ee, şöyle bir kaçalım. Kaçalım. Ben şuradan bir gidiyorum. Şu diğer fabrikanın olduğu yere gitmem lazım ya. O fabrikaya bakmak istiyorum bir. Hop. Rod beni bulana kadar. Ben oho on kere kaçtım bile. Tur, turladım turladım. Vallahi turladım. Aç kapıyı. Görüşürüz. Tamam. Oy, şu arabaya bakın, Barbie yazısı. Şu baksanıza arka tarafta sarışın e, ve pembe elbiseli bir tane Barbie bebekler falan var. O da gayet güzel olmuş. Şurayı da bir açalım. Araba da, araba da fena. Araba da fena. Hemen Rod gelmeden burayı açmam lazım arkadaşlar. Bir daha zor açarım ben burayı. Bir saniye şöyle. Aç bakalım.
Tamam. Şimdi şurayı da açalım. Bir dakika. Heh. Aç. Açamadım. Şimdi aç. Allah Allah. Kayıyor. Heh. Şimdi aç. Tamam. Burayı da açtık. Haydi bakalım. Şimdi şu fabrikanın olduğu yere doğru gidelim ya. Dışarıyı görebiliyor muyuz? Dışarıya bakayım. Yalnız fena ha. Dışarısı da pek bir şey gözükmüyor ama buradan. Yok, dışarı, dışarıyı zaten gördük ya. Şöyle bir açalım. Bak bak nasıl geliyor. Makyaj yapmış bir de. Utanmadan makyaj yaz, yapmış. Yazmış diyorum ya. Geçelim. Şimdi buralara bir bakalım. Aha, burada farklı bir kadın resmi var. Ayağa kalk. Lan ayağa kalkamıyorum he. Tamam, boyum şey, kafamda bir şey varmış. Şu Rod'un babasına baksanıza, pembe önlük giymiş. Kalpli, hem de kalpli. Burası bir tane kadın suratı e, desenleri var. Güzel, güzel. Şu e, Rod'un babasının şeyine, motosikletine falan bakmak istiyorum. Buralara bir göz atalım. Bakalım buradaki parçalar ne olmuş? Aha, buralarda pembe olmuş. Buradaki parçalarda. Aha, Rod'un babası şurada daha yakından görebiliriz. O da güzel. O da güzel. Şimdi motosikletine bakacağım birazdan. İşte bu. Oy, motosikleti de pembe desenlerle. Bu arada pembe desen bayağı güzel olmuş bu arada. Beğendiyseniz kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir devam edelim bakalım. Burada bir şey var mı? Yok. Aha. Buna ne olmuş? Sana ne oldu lan? Aa, dur şunu bir atayım, al şunu ya. İstemiyorum. İstemiyorum. Rod'u çağır, Rod'u. Yiyorsa gelsin. Yiyorsa gelsin. Şu odaya bakayım. Bu odada herhangi bir değişiklik yok. Genellikle e, pembe desenlerle yapılmış. Her desen farklı. E, bazılarında kadın deseni, bazılarında böyle tatlı kedi, bazılarında tatlı böyle e, balıklar falan. Güzel. Bak buradaki maketi bile pembe yapmışlar. Şimdi Rod beni üç kere yakalasın bakalım. Şu Rod... Allah. Bir dakika. Lan! Lan! Bir seni bir sal ya. Mini Rod. Sen neden böyle yapıyorsun? Neden böyle yapıyorsun? Bir dakika. Şimdi ben buradan şu Rod'u bulmak istiyorum. Rod beni bir yakalasın bakalım. Bir Rod da bize neler yapıyor onu da bir görmek istiyorum. Bakalım ne olacak. Bir tane bombamız olsaydı Rod'a da iyice bakardık. Gerçi iyice gördük zaten ya. Şimdi bir saniye. Rod neredesin lan? Allah Allah Allah. Bak yine. Bak yine ya. Dur kesin Rod var ya. Rod'da burada karşılaşacağım ha. Rod Bey neredesiniz? Rod Bey. Rod'u, Rod'u bulamazsam bir de Boris'i merak ettim şimdi. Boris bize neler yapacak acaba? Bir de ona bakalım. Bir dakika, Boris Reis'e bakacağım. Boris. Neredesin? Boris'e bir yaklaşalım bakalım. Bize neler yapacak? Kapıyı aç. Boris'cik. Dur şuradan gidelim. Kaç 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 şuradan dön. Aha burası bu arada burayı daha çok beğendim. Boris. Allah belanı oğlum. Çok kötü vuruyor lan bu. Kafamı patlattı bildiğiniz. Kafam yarıldı. Aa, böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Şimdi bir tane bomba verecek mi bize? Bir tane bomba ver be. Bir tane bomba ver. Verecek misin? Bakayım. Yok vermedi ya. Vermedi arkadaşlar.
Ştan neredesin? Mini mini Rod. Gel bakayım. Gel gel, kafandaki kalemi ver bana. Gel dur şunu ben bir alayım canım. Heh. Alamadım. Alamadım ama. Heh, tamam şimdi aldım. Şurayı bir açalım. Aç. One, two, three mi? Four mu? Aha. Bir saniye. Burayı kilitledi mi lan gördü de? Açamadım. Aç şurayı artık. Aha açtım açtım. Hop ben kaçar. Allah gene yedim ya. Gene yedim ya. O gelene kadar ben şuradan. Şu kapı açılıyor değil mi? Gel lan buraya Rod. Bakayım ne kadar hızlı geliyorsun. Sen misin hızlı, ben miyim hızlı? Neredesin? Oğlum nereye kayboldu lan bu iki de? Aa yukarı. Bak bak Rod buradaymış arkadaşlar. Bak merdivenden yukarı çıkıyor. Gel gel kapmaca, köşe kapmaca oynayalım seninle. Gel lan. Gel gel. Gel gel gel. Köşe kapmaca hadi. Lan nereye girdim? Lan oğlum yanlış yere girmişim bir daha. Hadi bakayım beni yakalayabilecek misin? Hop Rod'dan hızlı gidiyorum ki. Eee ne oldu ki? Yakalayamadı yakalayamadı. Gel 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 gel. Hop neyse. Yakalasın bizi arkadaşlar artık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenmişseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bizi buzdolabına attı. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.